Alo.
Kadriye Hanım buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Kadriye Hanım, buyurun.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Benim bir sorum olacaktı doktor beye.
Allah iyilikler versin. Buyurun Kadriye Hanım.
Buyurun sorun sorunuzu.
Sorabilir miyim?
Buyurun tabii, ben sizi
Tabii buyurun.
Bende kolesterol yüksekliği var.
dinliyorum. Evet.
Çok yani trigliserit yükseliyor. Diğer kolesterollerim de taban yapıyor.
Anladım. Ne yapabilirim diyorsunuz.
Evet, bunun için ne yapabilirim diye yani yememe de dikkat ediyorum.
Güzel.
Yemeğiyle de şey yapamadım ama doktorum, aile hekimim bana diyor seninkisi yemeğiyle alakalı diyor. Hayvansal gıdaları yemeyeceksin diyor. Hiç mi yememem lazım? Yemiyorum bu sefer yani bilmiyorum halsiz düşüyorum. Direncim düşüyor.
Hayır, sizin öncelikle iyi bir beslenme listesi alacaksınız. Hayvansal gıdalar yememek olur mu?
İşte.
Hayat bir dengedir. Tabii ki yiyeceksiniz. Ama bütün yemeklerinizi düşün, yani bütün yemeklerinizi kelle paça çorba veya köfte veya ızgara et şeklinde yemeniz de mümkün değil zaten. Böyle bir şey de önermiyoruz.
Evet.
Dengedir hayat. Yani dolayısıyla sizin iyi bir diyet tarifi almanız gerekiyor. Bir de programımız içerisinde bahsedeceğim bazı şifalı bitkiler var. Zaten bu kolesterol problemi kalp damar sağlığını bozan en önemli risk faktörlerinden bir tanesi. Bir kere öncelikle özet olarak size şunu söyleyeyim.
Evet.
Sizin gibi bütün izleyicilerimiz için de bu temel uygulama prensipleri muhakkak önemli. Lütfen not alsınlar. Bunları hayata geçirsinler. Yazın ve kışın yeterli miktarda su içeceksiniz.
Evet.
Yani mesela sizin kilonuz kaçtır?
Benim kilom 60.
60. Sen şimdi
Zayıfım da yani o kadar kilolu da değilim.
tamam. Kışın günde en az 1,5 ila 2 litre arası su içeceksin, tamam mı?
Evet.
Şimdi bu öyle bir şey ki genelde içmiyoruz maalesef. Sen şöyle ben konuşurken düşün bakalım günde ne kadar su içiyorsun.
Evet.
Ondan sonra efendim
Kışın hiç içmiyoruz. Kışın içemiyoruz fazla.
içemiyoruz değil, içeceğiz.
Evet.
Çünkü yaşlar ilerledikçe insan susama kabiliyetini azaltır, kaybeder yani. Susuzluk hissini azaltır, susuzluk hissi azalır. Eğer susayıp da su içeyim diye beklerseniz bu olmaz.
Evet.
Devamında Günde 2 defa bir bardak suya bir çay kaşığı karbonat koyup içeceksiniz. Tamam mı? Bildiğiniz karbonat, yemek sodası.
Karbonat.
Ondan sonra programımızın içerisinde ayrıntılarını bahsedeceğim. Niçin bu bitkiler? Panax ginseng bitkisi, reishi mantarı bitkisi, alıç meyve ekstresi ve yaban mersini bitkisi gibi bitkilerden muhakkak gıda desteği olarak istifade edeceksiniz diyorum. İyi akşamlar. Olur mu?
Evet.
Oldu. Teşekkürler Kadriye Hanım. Ekrandan dinleyin.
Oldu. Teşekkürler. İyi akşamlar.